Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hmm, buraya na, hmm, video çekeceğiz. Hmm, video çekeceğiz. Buraya benim çok yakın arkadaşım. Şu an göz gibi buraya yanımda onun bayağı karakterleri var. Şimdi oyuna başlayalım. Bak bayağı tur atacağız. Sonra cevap atmıştık. Bayağı bayağı tur atacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz çünkü ben bu gile gideceğim. Gerçekten çok güzel. Ama bize gel. Oyunda sohbet edeceğiz hem de. Ananı başını, ananı başını. Ölmemem gerekiyor. Ölürsem buraya ananı başını. Bayağı video uzun olabilir. Kaç lan? Gelme lan. Gerçekten. Şu görevlere bakalım. Dur şuraya yazalım. Ay K daş la ya selam de. Arkadaş neye selam de. Neye arkadaşlar selam de dedik. Ne video çekiyorum bu ara. Arkadaşlar bayağı da bu benim yazdığımı duymadı. Doğru. İnşallah bak İnşallah bayramınız güzel geçer. Bir sürü şeker toplarsınız. Yorumlara da yazın. Yani bana çok geldin mi? Özellikle bayramda çekmezsem ayıp olur diye düşündüm. Bayramı da kutladım. Keşke buluşabilseydik. Of. Bu ya. Hani bir süpürme sakın.
Yok süpürmüyorum anneciğim, süpürgeyi katlıyorum götüreceğim.
Hmm.
Süpürdüm ya.
Ama video çekiyorum ama. Arkadaşlar.
Hmm. Arkadaşlar bu arada kötü böyle sesler gelebilir. Ya ya video çekemiyorum zaten. Onu burada öldürüyoruz. Kazanıyoruz. İstedim. Of, ölmemeye diyendi. Of, benim bombalar. Mami ya. Evet evet evet. Onu. Anam. Bu arada aa, kazanacağız. Ya bu ya bak. Senin ben keşke o bu bu ya olsaydı. Kalboya da buğra buğra. Ne yapıyor bu ya? Kendini pro buğra olarak kaydetmiş. Resmi pro pro olduğunu bilmiyorum baksana. Ama gerçekten pro biraz. Ölürsen söveyim. Hı, kazandık sonunda. Birinci şeyimizi yaptık. Birinci bak hepsi. Karakterini değiştireyim. yirmi sekiz arkadaşlarımı bu yağı güçlendirmek için. Hem daha çok sayı buluyor ya. Bu video çok uzun olacak çünkü bayram. Böyle ben bayram oldukça gaza geliyorum arkadaşlar. Çok güzel videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah abone olursanız bakın. Abone olmazsanız bayramda çok küseyim. Bayram bayram dinleme kanalından küseyim. Yani abone ol diye. Baksana buraya arkadaşımı getirdi video çekmek için. O kadar uğraştım ki getirmek için. Çok uğraştım ya. Dedim ki lütfen bak bayram günü çok güzel video çekmem gerekiyor. Ayıp olur falan dedim ya. Öyle. Yani o kadar uğraştım. O şimdi diyeceksiniz ki uyduruyorsun falan diyeceksiniz. Yani o tamam lan. Artık uyduruyorum diyeceğim. Siz şaka şaka uydurmuyorum. Uyduruyorum. Arkadaşlar bütün çocuklar geliyor bayramımızı kutluyor. Keşke siz de şu an gelip bayramımızı kutlayabilirsiniz. Keşke. Oo, headshot. Shot'tan vurduk.
Başlat başlat. Anam başın anam başın. Bu arada arkadaşlar ağlama sesleri gelebilir. Hadi bakalım. Evet kazandık. Bir şey yazmış. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olun bakın. Bir abonemiz bile yok. Artık çıldırmak üzereyim. Like butonunu kırın, kıyın. Like butonunu kıyın. Zaten ben YouTube'a eğlence için başladım. Ama ben hiç eğlenmiyorum. Siz eğleniyorsunuz. Ben hiç eğlenmiyorum. Abone olmuyorsunuz. Ben çıldırmak üzereyim. Bak o kadar size arkadaşlarımı getiriyorum. O kadar zorlanıyorum arkadaşlarımı getirmek için. Benim bir tane daha arkadaşım var. Onu getiremem. Yani o istemiyor. Yani bir tane daha arkadaşım var ama bu videoya bir tane ya gelirse diyeceğim ki lütfen gel diyeceğim. O da tamamen beni kırmayacak da gelecek ve Brawl Stars onunla birlikte oynayacağız. Ama onların da işleri var. Ona soru cevap falan yapayım mı?